Okullarda yüz yüze eğitim başlayacak ama velilerin aklında bir yığın soru var. Delta varyantının diğerlerine göre daha hızlı bulaştığını biliyor. Bir uzman bu varyantı taşıyan birinin yanınızdan geçmesi halinde bile virüsü bulaştıracağını söylemişti. Devlet, S T K'lar vatandaşları aşı olmaları konusunda sürekli bilgilendirici açıklamalar yapıyor. Ancak buna rağmen vefat edenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Bu olumsuzluklar içinde bile olsa alınacak önlemlerle okullarda yüz yüze eğitimin başlamasından yana biriyim ama benim de endişelerim var. Özellikle öğrenci servisleri konusunda. Geçen yıl servislerde yüzde elli kapasite sınırı kaldırılmıştı. Şimdi servis araçlarının ne kadar yolcu kapasitesi varsa o kadar insan taşıyacak. Bir tek ayakta yolcu olmayacak. Sadete gelmek gerekirse personel taşıyan servisler değil mevzu. Çünkü o insanlar kendilerini koruyacak durumda. Sözünü ettiğim öğrenci servisleri, anaokulu, ilk ve ortaokulda öğrenim gören çocuklar. Okullarda alınan önlemlerle önemli ölçüde korunacaklar ama servislerde her biri ayrı sınıf ve yaş grubundaki öğrencilerin birbirine virüs bulaştırma riski yüksek olacaktır. Bilim insanı değilim ama bir veli olarak endişeliyim. Önerim özel okullarda servis ücretleri artırılıp yolcu kapasitesinin düşürülmesi, devlet okullarında benzer uygulamalar yapılarak, devlet okullarında da benzer uygulamalar yapılarak fiyat artışını Milli Eğitim Bakanlığı'nın ödemesidir. Söz konusu kaygıları birçok veliden dinledim. Çocuklarını özel araçlarla getirenler artacak. Bu da özellikle Atakum'daki okullar bölgesinde trafik akışını kesecek, kazalar meydana gelecektir. Okullarda öğrenim başlamadan kafalardaki bu endişeyi giderecek ya bir açıklama yapılmalı ya da dediğim gibi bir çözüm yolu aranmalıdır.